Arkadaşlar merhaba. R yirmi beş depo tutamacı nasıl takılır? Hadi videomuza geçelim. Kutu içeriği şöyle bir adet depo tutamacı ve beş adet vidasıyla gelmekte. İlk olarak dört milim alyanla üç vidamızı söküyoruz. Bu vidaları atmayın. Daha sonra sökersiniz depo tutamacını. Tekrar aynı şekilde takarsınız bunları. Takmadan önce dikkat etmeniz gerekenlerden biri, piyasada satılan tutamaçların hepsi yüzde sekseni doksanı R yirmi beşe göre değil. Ben de birebir R yirmi beşe göre olanını bulamadım. Şu şekil beş tane deliği var. R yirmi beşte dört delik var. dört cıvata deliği. O yüzden üstünde ufak bir işlem yapmanız gerekiyor. Şu şekil deliklere oturacak yerlerde çıkıntılar var. Şu iki deliğimiz boşta kalacak bizim. R yirmi beşimizde üç delik olduğu için. Bu boşta kalan deliklerin üstünde de aynı şu şekil çıkıntılar var. Bu çıkıntıları matkap yardımıyla delerek alıyoruz üstünden. Almazsak hoş bir görüntü olmuyor. Buraya tam oturmuyor. E, tam uyum sağlamadığı için buraları alıyoruz. İkinci dikkat etmemiz gereken ise kutunun içinden çıkan vidalardan üç tanesini kullanacağız. üç vidanın iki tanesini şöyle göz kararı kısaltıyoruz. Çok uzun geliyor çünkü bizim yuvalarımıza. Şu kısaltılmamış vida şu şekilde, şunlar da bizim kısalttıklarımız, göz kararı anlayabilirsiniz. Spiral yardımıyla kısaltabilirsiniz. Aşağı yukarı bir iki milim gibi bir kısalığı var. Bunları kullanacağımız yerleri de göstereceğim şimdi. Tutamacımızın altındaki çıkıntıları deliklerimize tam oturtuyoruz. Sticker'ınız varsa sizin de benim gibi sticker'ınızı sökmeyin. Daha iyi oluyor. Kaymıyor en azından buradan. Kaymıyor, trim sesi yapmıyor. İkinci olarak da, e, çizmiyor depo kapağını. Şu şekil oturtuyoruz. Tam oturduğunda şöyle salladığınızda kaymaz sağa sola. Daha sonra uzun olan vidamızı, kısaltmadığımız vidamızı en arkaya koyuyoruz. Bu direkt işlemsiz olarak buraya göre oluyor. Şu kısalttığımız iki vidayı da şu önlere takıyoruz. Bunları eğer kısaltmazsak bunlar uzun gelip aşağıya deponun üstüne dayanıyor. Sıkmayın, sıkarsanız kötü sonuçlar doğurabilir. Bunları kısalttıktan sonra sıkıyoruz. Bu iki kısayı bu alta koyuyoruz.
Daha sonra dört alyan ile sıkıyoruz bunları. Çok aşırı sıkmanıza gerek yok. Dayandıktan sonra çok hafif yüklenin. Vidanın dayandığını hissedersiniz. Sıktıktan sonra şöyle bir kontrol ediyoruz ve işlemimiz tamamdır. Şöyle bir ön görüntüsüne bakalım. Taktıktan sonra şöyle bir görüntüsü oluyor. Ben gri rengi tercih ettim. Uyumlu olduğunu düşünüyorum. Siz de keyfinize göre seçebilirsiniz. Şöyle geniş açıyla yandan da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.